Osmanlı-İran yani Safevi ilişkileri. Temel nedenlerimiz mezhep çatışması yani Sünni-Şii mücadelesi, siyasi üstünlük kurma isteği, karşılıklı sınır ihlalleri, iki tarafında birbirlerinin iç karışıklıklarından faydalanmak istemesi. Tabii şu bir gerçekliktir. Osmanlı ile İran arasındaki mücadelenin ana teması her zaman siyasi üstünlük üzerinde olmuştur. Bugün dahi böyle değil mi? Yani İran Orta Doğu'da hala liderlik peşinde uğraşıyor. Mesela bir dönem işte Mısır, İran, işte bir dönem İran, Irak. Yani İran biraz e, Arap olmamasından da kaynaklı e, Orta Doğu'da dışarıda tutulmaya çalışılan bir devlet pozisyonunda. Ama diğer devletlere göre de en fazla İslami e, anlayışı katı şekilde uygulayan devlet olarak da görüyoruz. Osmanlı-İran ilişkileri aslında çok eskiye dayanabiliyor. Yani Yavuz Sultan Selim'e kadar. İşte ne vardı o dönemde? Çaldıran Savaşı var idi. Burada Şah İsmail yenilmişti. Olay öyle de bitmişti. Üçüncü Murat döneminde ise Çıldır Savaşı. Bu savaşta Safeviler yenilmiştir. Meşale Savaşı'nda da yine Osmanlı başarılı olmuştur. Ancak bin beş yüz doksanda Ferhat Paşa Antlaşması'nın imzalanması ile Osmanlı sınırlarını Hazar Denizi'ne kadar dayandırarak doğuda en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Birinci Ahmet dönemine baktığımızda ise Nasuh Paşa Antlaşması ile Osmanlı ilk kez toprak kaybetmiştir. İkinci Osman döneminde ise Serav Antlaşması yapılmış, Nasuh Paşa'daki sınır aynen çizilmiştir.
Dördüncü Murat döneminde ise Revan Seferi ve Bağdat Seferi yapılmıştır. Revan Seferi dördüncü Murad'ın ilk seferidir. Bağdat Seferi sonucunda dördüncü Murat Bağdat Fatihi unvanını almıştır ve bin altı yüz otuz dokuzda bugün Türkiye'nin en eski sınırı olan Türk-İran sınırı çizilmiştir. Kasr-ı Şirin Antlaşması ile. Osmanlı-Lehistan veya Polonya ilişkileri dediğimizde savaşın nedenleri önümüze çıkacaktır. Özellikle Osmanlı'ya bağlanmış olan Lehistan'ın, bu Sokullu Mehmet dönemine ait bir gelişme aslında bu. Ve bin beş yüz seksen yediye geldiğimizde Lehistan'ın Osmanlı hakimiyetinden çıkarak Avusturya ile işbirliği yapması. Lehistan'ın Erdeleflak ve Boğdan'ın iç işlerine müdahalesi, Lehistan'ın Hotin Kalesi'ni işgal etmesi. İkinci Osman döneminde aslında ilişkilerin en yoğun olduğu dönem bin altı yüz yirmide Çuçuro Savaşı yapılacaktır Lehistan'la ve Lehistan yenilecektir. bin altı yüz yirmi birde Hotin Antlaşması ile Hotin Kalesi Osmanlı himayesindeki Boğdan'a bırakılıyor ve Lehistan Osmanlı himayesindeki Kırım'a vergi vermeyi kabul ediyor. Hotin Antlaşması'nın en önemli özelliği Osmanlı ile Lehistan arasında yapılan ilk resmi antlaşma olmasıdır. Dördüncü Mehmet dönemine geldiğimizde ise Lehistan'ın Ukrayna Kazaklarına saldırması ve bunun üzerine Osmanlı'nın Kamaniçe seferini düzenlemesi ve Lehistan'ın yenilmesi sonucunda Bucaş Antlaşması imzalanmıştır. Bucaş Antlaşması ile Osmanlı batıda en geniş sınırlarına ulaşmıştır. Podolya'yı almıştır ki Podolya Osmanlı'nın aldığı son topraktır.
Tabi Bucaş Antlaşması'nda Osmanlı'ya vergi verilmesi hükmü var. Lehistan Diyet Meclisi bu hükmü reddediyor. Savaş tekrar başlıyor ve yaklaşık dört yıl sonra Zoravna yani İzvança Antlaşması imzalanacak ve vergi maddesi hariç Bucaş Antlaşması esas alınacaktır. Osmanlı-Venedik ilişkilerine baktığımızda ise özellikle İbrahim dönemine bakacağız ki birinci İbrahim değil, o doğrusu orada yanlış yazılmıştır. İbrahim döneminden bahsediyoruz. Sultan İbrahim e, döneminde Girit alınacaktır. Önemli bir nokta bizim için. E, çünkü yaklaşık e, yirmi beş yıl sürecek bir kuşatmadan bahsediyoruz size. Osmanlı-Venedik ilişkilerine baktığımızda Sultan İbrahim döneminde Girit'in kuşatılması ile başlayan bir süreç ve ancak dördüncü Mehmet döneminde sonlanabilecek Fazıl Ahmet Paşa'nın Kandiye Fetihnamesini göndermesiyle artık Osmanlı Akdeniz'de son adasını almış olacak ve Osmanlı'nın denizlerdeki son başarısı olacaktır. yirmi beş yıl sürmesi bu kuşatmanın Osmanlı donanmasının güçsüzlüğünü gösterecektir. Tabi bu esnada Venediklerde üç defa Çanakkale'yi abluka altına alacaklardır. İşte bin altı yüz kırk sekiz, bin altı yüz elli bir ve bin altı yüz elli altı olmak üzere. Tabi şunu diyebiliriz, yani Osmanlı'nın Akdeniz hakimiyeti güçlenmiş, pekişmiştir artık iyice. Ve bir diğer konumuz Osmanlı-Rus ilişkileri. İşte dördüncü Mehmet döneminde Rusya'nın Özi Kazaklarına saldırması üzerine Sultan İbrahim, niye böyle oldu ya bu?
<clears throat> Şuradan devam edelim biz ya. Venedik'i bir alalım. <coughs> Allah'ım nezle mi olduk lan biz? Galiba nezle olduk. <coughs> Osmanlı-Venedik ilişkilerine baktığımızda ise Sultan İbrahim döneminde başlayacak ve Girit kuşatılacaktır bin altı yüz kırk beşte. Tabi Venedik'te boş durmayacak, Çanakkale'yi üç defa abluka altına alacaktır. İşte bin altı yüz kırk sekiz, bin altı yüz elli bir ve bin altı yüz elli altı yılları olmak üzere. Tabi hedefimiz ne burada bizim? Yani Girit'i rastgele kuşatmıyoruz. Hedefimiz Doğu Akdeniz'de Osmanlı egemenliğinin güçlendirilmesi ve tek hakimin Osmanlı olması. İbrahim döneminde başlayan bu kuşatma ancak dördüncü Mehmet döneminde Sadrazam Fazıl Ahmet Paşa'nın Kandiye fetihnamesini göndermesiyle sona erecektir ve sonuç olarak Kandiye Antlaşması imzalanacak, Girit Osmanlı'ya geçecektir. Kuşatma yaklaşık yirmi beş yıl sürüyor ve bu bağlamda baktığımızda Osmanlı'nın Akdeniz'de aldığı son adadır ve Osmanlı'nın denizlerdeki son başarısıdır. Bu bize bir tek şey gösteriyor. Osmanlı donanması eski güce sahip değildir. Özellikle denizlerde bir güç kaybı kendini gösteriyor. Osmanlı-Rus ilişkilerine baktığımızda ise dördüncü Mehmet döneminde Rusya'nın Özi Kazaklarına saldırması üzerine İbrahim Paşa, ki Vezir İbrahim, Çehrin seferine çıkıyor ancak başarısız oluyor. Bunun üzerine Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Rusya üzerine sefere çıkıyor ve Çehrin kalesini alıyor. Bunun üzerine bin altı yüz seksen birde Rusya ile Çehrin yani Bahçesaray Antlaşması yapılıyor ki Osmanlı ile Rusya arasındaki ilk resmi antlaşmadır. Çehrin Antlaşması'na göre Dinyeper Nehri Osmanlı ile Rusya arasında sınır olmuştur.
Osmanlı-Avusturya ilişkilerine baktığımızda ise neden olarak sınır ihlallerini görüyoruz. Macar toprakları üzerindeki egemenlik mücadelesi, Avusturya'nın ödemesi gereken vergiyi ödememesi ve Bosna Beylerbeyi Telli Hasan Paşa'nın pusuya düşürülerek şehit edilmesi. bin beş yüz doksan altıda Haçova Meydan Savaşı yapılıyor ki Osmanlı tarihinde bir padişahın orduya komuta etmesiyle kazanılan son meydan savaşıdır. Kanije ve Estergon kaleleri alınıyor ve üçüncü Mehmet'e Eğri Fatihi unvanı veriliyor. birinci Ahmet döneminde ise bin altı yüz altıda Zitvatoruk veya Jitva Boğazı Antlaşması yapılıyor ki bu antlaşmayla Osmanlı Avusturya karşısında bin beş yüz otuz üç İbrahim Paşa yani İstanbul Antlaşması ile elde ettiği siyasi üstünlüğü kaybetmiştir. Artık Avusturya hükümdarı Osmanlı sadrazamına değil, Osmanlı padişahına denk sayılacaktır. Zaten üç aşamadır Osmanlı-Avusturya ilişkilerindeki güç kaybı. bin beş yüz otuz üç İbrahim Paşa veya İstanbul Antlaşması ile Osmanlı Avusturya karşısında siyasi üstünlük sağlamıştır. bin altı yüz altı Zitvatoruk Antlaşması ile Osmanlı ile Avusturya padişahı denk sayılmıştır. bin altı yüz doksan dokuz Karlofça Antlaşması ile Osmanlı Avusturya'nın siyasi üstünlüğünü kabul etmiştir. Dördüncü Mehmet dönemine baktığımızda ise orduya Köprülü Fazıl Ahmet komuta ediyor ve Uyvar Kalesi alınıyor. bin altı yüz altmış dörtte Vasvar Antlaşması imzalanacak ve Osmanlı Avusturya karşısında son kez toprak kazanacaktır. Ve Uyvar önünde bir Türk kadar güçlü sözü Uyvar'ın Vasvar Antlaşması ile Osmanlı'ya bırakılması üzerine bir deyim haline gelecektir. Bu söze dikkat ediyoruz. Uyvar önünde bir Türk kadar güçlü.
Dördüncü Mehmet döneminde Protestan Macarların hükümdarı Kont Tökeli İmre Avusturya'ya karşı Osmanlı'dan yardım istiyor. Tabii imparatorluğu eski günlerine döndürme hayali hepsinde olduğu için Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Viyana'yı alabilirsem diyor sizi de dedeniz gibi. Çünkü şimdi imparator şey arıyor böyle, ne diyelim buna? Ee, geçmişe özlem duyuyor ya. Bu kim? Dördüncü Mehmet. İstanbul'u kim aldı? Fatih Sultan Mehmet. Yani dördüncü Mehmet'in e, dedesi. Diyorlar ki senin deden e, aldı İstanbul'u, oldu İstanbul Fatihi. Sen de Viyana'yı alacaksın, olacaksın Viyana Fatihi. Ve Merzifonlu Kara Mustafa Paşa sefere çıkıyor. İkinci Viyana kuşatması yapılıyor. Ancak zaman kaybı, Kırım Hanı'nın görevini yerine getirmemesi, Haçlı ordusunun bu kale düşerse tüm Avrupa düşer korkusu ile yardıma gelmesi ve Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın Alaman Dağı Savaşı'nda yenilerek Belgrad'a çekilmek zorunda kalması. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlarım. Mustafa Paşa'nın yenildiği savaş Alaman Dağı ya da Kahlenberg Savaşı. İkinci Viyana kuşatması başarısız olunca Papa önderliğinde Kutsal İttifak oluşuyor. Peki kim bu Kutsal İttifak'takiler? Lehistan, Malta, Venedik, Avusturya ve sonrasında ise Rusya. bin altı yüz doksan birde ikinci Süleyman döneminde Salankamen Savaşı'nda Köprülü Fazıl Mustafa şehit olmuştur. Ordunun başında sefere çıkan son padişah ikinci Mustafa'dır. O da bin altı yüz doksan yedide Zenta bozgununda yenilince ateşkes isteyecek ve sonuç olarak da Karlofça Antlaşması imzalanacaktır. Bu antlaşmaya aracılık eden devletler Hollanda ve İngiltere. Onların da derdi acaba kapitülasyonlarımızı arttırabilir miyiz, genişletebilir miyiz, alabilir miyiz meselesi. Lehistan, Venedik, Avusturya ve Osmanlı katılıyorlar. Malta katılmamıştır. Rusya'nın ise elçisi katılıyor ama imza yetkisi olmadığı için bu antlaşmada herhangi bir şey söylemiyor.
Antlaşma kapsamında Podolya ve Ukrayna Lehistan'a bırakılıyor. Mora Yarımadası, Aya Mavra Adası ve Dalmaçya kıyıları Venedik'e bırakılıyor. Temeşvar ili ve Banat Yaylası hariç bütün Macaristan ve Erdel Avusturya'ya bırakılıyor. Antlaşma yirmi beş yıllığına Avusturya'nın garantörlüğüne verilecektir. İşte arkadaşlar önemli olan kısım şu. Karlofça'da kaybedilen yerler değil de önemli olan Osmanlı'nın uluslararası alanda paylaşıldığı ilk antlaşma olması ve Osmanlı'nın ilk kez bu kadar büyük bir toprak kaybı yaşaması. Avusturya'nın siyasi üstünlüğünü kabul etmiş olmak zorunda kalması ve Osmanlı'nın bağımsızlığına aykırı hareketler görüyoruz. Osmanlı İmparatorluğu bunun üzerine gerileme dönemine girecektir. Osmanlı'nın Orta Avrupa hakimiyeti sona ermiştir ve Avrupa'dan çekilme süreci başlamıştır. Ta ki bin dokuz yüz yirmi birde Mustafa Kemal Paşa önderliğindeki Türk ordusunun zaferine kadar. Sakarya Zaferi Avrupa'dan çekiliş sürecini sona erdirecektir. Baktığımızda artık Osmanlı savunmaya, Batılı devletler ise saldırı pozisyonuna geçeceklerdir ve Osmanlı'nın yenilmezlik imajı sona erecektir. Az evvel söyledim, Rus elçisinin imza yetkisi olmadığı için Karlofça'da bulunuyor ama imzalamıyor. Bunun yerine bin yedi yüz yılında İstanbul Antlaşması imzalanıyor Rusya ile Osmanlı arasında. Ve Rusya tarihinde ilk kez Karadeniz'e iniyor ve Rusya İstanbul'da devamlı elçi bulundurma, kutsal yerleri ziyaret etme hakkını elde ediyor. Islahatlara baktığımızda ise on yedinci yüzyıl için daha çok şiddet ve baskı, işte Kuyucu Murad'ın insanları kuyulara atarak öldürmesi olayı gibi.
dördüncü Murad'ın uygulamaları, Köprülü Mehmet Paşa'nın uygulamaları. Ama yoğunluk askeri ve mali alandadır. Ancak dikkat edelim buraya, Avrupa etkisi yoktur. Tamamen imparatorluk kendi içinde bir ıslahat hareketine girişiyor. Kişilere bağlı hareketler işte Kuyucu Murad'ın, e, Tiryaki Hasan'ın, dördüncü Murad'ın ölümü sonrasında tekrar patlak verecek bu e, sıkıntılar. O yüzden e, ciddi bir e, ne diyelim sonuca ulaşılamıyor. Çünkü olayların nedeni araştırılmıyor ve e, gerçek anlamda çözüm ortaya konulamıyor. Bunların baskı ve şiddet ile çözüme kavuşabileceğine inanıyorlar. Bir vurgu yapayım size arkadaşlarım. Bizdeki bu tip hareketler tabandan gelmez. Her zaman tavandan iner. Yani halk desteği, halk hareketi sonucunda ıslahat olduğu gibi bir kanaate de lütfen kapılmayalım. Bu ıslahatlarda daha çok yükselme dönemine özlem duyma vardır. İşte bir Kanuni, bir Fatih dönemine geri dönülebileceğine, o güçlü Avrupa'ya, dünyaya hükmeden Osmanlı'nın tekrar ortaya çıkabileceği gibi bir düşünceleri var. Ve özellikle de Yeniçerilerin, ulemanın ve saray kadınlarının baskısı ve mevcut padişahların özellikle kafes usulünden gelmiş olmaları sonucunda istenilen başarı ortaya çıkamamıştır. Bu dönemdeki ilk ıslahatçımız, bakın arkadaşlarım, Osmanlı tarihinde ilk kez devlet içindeki bozulmayı görüp bir tedavi ortaya koymaya çalışan kişi Genç Osman'dır. Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtlıyor, başkenti Anadolu'ya taşımaya çalışıyor. Harem dışından, yani saray dışından evleniyor ki Şeyhülislam Esad Efendi'nin kızı ile evlenmiştir. Ocaklarda yoklama yaptırmıştır. Yeniçeri ocağını kaldırıp yerine daha yeni, daha güçlü bir ordu kurmayı amaçlamıştır. Özellikle bakınız, Yeniçeri ocağını kaldırma teşebbüsü, harem dışı evlilik ve başkenti Anadolu'ya taşıma düşüncesi Genç Osman'ın yönetimdeki devşirme etkinliğini kırmaya çalıştığını, Türk ögesini ön plana almaya çalıştığını gösterir. Ki bu nedenle de Yeniçeriler padişah bizden yüz çevirdi düşüncesiyle Genç Osman'ı öldüreceklerdir. Dördüncü Murat dönemine baktığımızda Yeniçeri ve Sipahi ocaklarını kontrol altına alıyor. İstanbul'da asayişi sağlıyor. İçki ve tütünü yasaklıyor. Gece sokağa çıkmayı yasaklıyor. Ancak dördüncü Murat döneminde bir önemli nokta var ki o da ilk kez bir Osmanlı padişahı yönetimdeki yetersizliğini görerek dönemin bilim adamlarından yardım istemiştir. Bu kapsamda Katip Çelebi ve Koç İbey'i görüyoruz. Katip Çelebi Düsturul Amel li İslahil Halel ve Koç İbey'in hazırladığı Koç İbey Risalesi duraklamanın nedenlerini araştırırken çözümlerini de ortaya koymuştur. Koç İbey Risalesi iki bölümden oluşur. Birinci bölüm Sultan dördüncü Murad'a, ikinci bölüm Sultan İbrahim'e sunulmuştur. Tarhuncu Ahmet Paşa'ya baktığımızda dördüncü Mehmet'in sadrazamıdır. İlk denk bütçeyi yapmıştır. Gelir gider dengesini sağlamaya çalışmış, aşırı harcamaları kısmaya çalışmıştır. Bütçe açığının saray masraflarından kaynaklandığını ortaya koymuştur. Zaten bu da tepki görmesine sebep olacaktır. Köprülü Mehmet Paşa dördüncü Mehmet döneminde sadrazamlık yapmıştır. Orduyu disiplin altına almış, askeri başarıları arttırmıştır. Anadolu'ya geçerek Celali isyanlarını bastırmış, güvenliği sağlamıştır. Görevini yapmayan, gelmeyen veya o anda bulunmayan memur ve askerlerin maaşlarını kesmiştir. Ek kaynaklar oluşturarak rüşvet ve adam kayırmayı azaltmıştır. Köprülü Mehmet Paşa Osmanlı tarihinde saraya şartlar sunarak sadrazam olan kişidir. Özellikle saraya sunduğu şartlar arasında yaptığı işlere karışılmaması, sarayın Köprülü Mehmet'in ortaya koyduğu her öneriyi onaylaması, yaptığı atamaları onaylaması, Azillerde dahi müdahale etmemesi ve kendisiyle ilgili herhangi bir şikayet olduğunda önce savunmasının alınarak ve mahkemesinin adil şekilde yapılması sonucunda cezalandırılmasını istemiştir. Buradaki olay şu: Köprülü Mehmet Paşa, dördüncü Mehmet'in anası var. Turhan Sultan'ın baskısıyla sadrazam oluyor. Nedeni de şu, arkadaşlar buna dikkat edeceğiz. Ee, özellikle dördüncü Mehmet'in, özellikle Turhan Sultan'ın Köprülü Mehmet üzerinde yoğunlaşmasının nedeni bu dönemde devlette ciddi bir bürokrat sorunu var, yetişmiş eleman sorunu var. Ve o dönemde bu işlerden anlayan, gerçek anlamda kalifiye dediğimiz Köprülü Mehmet Paşa'dır. Köprülü Mehmet de o kadar çok sadrazam katliamı görüyor ki duraklama döneminde. Ben diyor tahta, e, tahtın e, koruyucusu isem eğer gerçek anlamda, o zaman benim de önerilerim var. Bunlar yerine getirilecek. Çünkü siz benden bir iş yapmamı istiyorsunuz. Beni işlevsizleştirmeyin. Böylece bu şartları sunarak Köprülü Mehmet Paşa hem yönetim aygıtında gücünü arttıracak hem de yapacağı ıslahatlar için uygun ortam oluşturacak, aynı zamanda da can güvenliğini sağlayacaktır. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'ya baktığımızda ise bütçe açığını azaltmıştır, orduyu yeniden düzenlemiştir, topçu sınıfını güçlendirmiştir. Özellikle Girit bu dönemde alınmıştır. Fazıl Ahmet'ten sonra sırasıyla Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Abaza Siyavuş Paşa, Köprülü Fazıl Mustafa Paşa, Köprülü Amcazade Hacı Hüseyin Paşa, Köprülü Numan Paşa ve Köprülü Abdullah Paşa sadrazamlık görevinde bulunmuştur.